Nasıl iyisiniz? Merhabalar.
Sevgili yakışıklı başkanım. Ya iyi olmam mı sana göre de iyiyim tabii.
Sizleri görmek güzel. Nasıl iyisiniz? Teşekkür ederim. Bunu devam ettirmek lazım.
Abla bir geri çıkabilir misin?
Nasıl iyisiniz?
Derneğimizin Sarıçam Belediyesi işbirliğinde düzenlemiş olduğumuz 5. Güz Şöleni'ne hoş geldiniz. Burada sözü uzatmaya gerek yok. Söyleyecek çok sözü var ama sözümüzü saza, söze bırakalım. Zaten ozanlarımız ne diyeceklerini biliyorlar diyor. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Çok değerli ozanlarımız, çok değerli hemşerilerim. Bugün beşincisi düzenlenen ama Sarıçam'da ilkini yaptığımız Aşıklar Şöleni'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. İnşallah bunu bundan sonraki yıllarımızda da burada geleneksel hale getireceğiz. Hemen yanı başımızda amfitiyatroyu bitireceğiz. Önümüzdeki yıl inşallah orada Aşıklar Şöleni'ni orada yapacağız. Sarıçam inşallah kültür sanatın merkezi haline gelecek. Bugün size iyi eğlenceler diliyorum. Özümüz olan, kültürümüzün özü olan aşıkların farkındalığını yaşamak, onların geleneksel olarak bu etkinliklerini Sarıçam'ıza daha çok, daha yaygın hale getirmek için önümüzdeki günlerde hep beraber bir araya geleceğiz. Bu yaptığımız projeleri de sizlerle paylaşacağız. Tekrar size iyi seyirler diliyorum. Sağ olun.
Ne hikmetse yüzün nurlu görünür, şu benim başımın keli gibisin. Yapacak bir şey yok.
Ne hikmetse yüzün nurlu görünür, şu benim başımın keli gibisin, keli gibisin. Sesini tüm dünyalara duyurdun, koskoca Sivas'ın dili gibisin. Buradan dünyaya bir sen duyurdun, koskoca Sivas'ın dili gibisin.
Aşık bugün sahnelere sığmazsın, Battal gazilerin kolu gibisin, kolu gibisin. Esersin esersin ama yağmazsın, şu Çukurova'nın yeli gibisin. Aylardır esersin ama yağmazsın, şu Çukurova'nın yeli gibisin.
Toros dağlarına sırtını yaslan, ilim çeşmesinden dolup da uslan, dolup da uslan. Sazın zülfikardır, yüreğin aslan, bana göre Hazreti Ali gibisin. Sazın zülfikardır, yüreğin aslan, yiğitsin Hazreti Ali gibisin.
Efendim bu sözün karşısında taşlama gitmez ama ben üstadı değil başka bir şey taşlayacağım. Aşıklardan bize ara gelmedi, iyi ki yüreğe yara gelmedi. Üç vakit bekledim sıra gelmedi, cingen avradının falı gibi. Üç vakit bekledim sıra gelmedi, roman karısının falı gibi.
Ne kadar beklersen gelmiyor sıra, araya kattılar durmadan ara. Pazara çıkardım etmedim para, pazarın döküntü malı gibisin. Müşteri geldi de etmiyor para, pazarın döküntü malı gibisin.
Sazını eline almış yollanmış, belli ki birazcık çok horgullanmış, çok horgullanmış. Yaş 70 olmadan başın kellenmiş, sanki 50 yılın dulu gibisin. Yaş 70 olmadan başın kellenmiş, sanki 50 yılın dulu gibisin.
Süphandereliyim çıkman odaktan, Süphandereliyim çıkman odaktan. Ne yapsam anlamam sözden adaktan, sözden adaktan. Gözünü sakınman daldan budaktan, sen de bana benzen deli gibisin. Sakınman gözünü daldan budaktan, sen de bana benzen deli gibisin.
Mümtaz sağlam gelmiş çileler çekmiş, Mümtaz sağlam gelmiş çileler çekmiş, daha 20'sinde belini bükmüş, belini bükmüş. Bilal Uludağ başkanım eliyle dikmiş, şu müze bahçesinin gülü gibisin. Bilal Başkan seni eliyle dikmiş, müze bahçesinin gülü gibi.
Vakti boş geçirme, baki değil çağ. Çok değerli başkanım Bilal Uludağ, hoş geldiniz, merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba. Ahu gözlüm tut elimden, vazgeçmeden emelimden, aşkın beni temelimden, yıkmadan gel, yakmadan gel. Aşkın beni temelinden yıkmadan gel, yakmadan. Derde salmadan başımı, noksan etmeden işimi, damla damla gözyaşımı dökmeden gel, akmadan gel. Damla damla gözyaşımı dökmeden gel, akmadan gel. Peymaniyim kaçma benden, usanmadı gönül senden. Ecel tatlı canı tenden, çekmeden gel, çıkmadan gel. Ecel tatlı canı tenden, çekmeden gel, çıkmadan.
Biraz kısar mısın?
Gelin olmuş kara beyin eline, yedi bayram kına yakmaz eline. Kurban olam senin gibi geline, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Kurban olam senin gibi geline, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Senin baban karşı köyün hocası, çok peşime düştü genci kocası. Bana derler şu kötünün kocası, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Bana derler şu çirkinin kocası, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Ne kadar met etsem o kadar güzel, top yürür saçını gözünü süzer. Muskalar yaptıram değmesin nazar, yayladan gel kömür gözlüm yayladan. Muskalar cızdıram değmesin nazar, yayladan gel kömür gözlüm yayladan.
Teşekkür ederim.
Ahmet Rıza'ya hiç kaldırmıyoruz. İsmail Bedir'e bir ton versin.